Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili akrepler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizlere neler bekliyor. Niyetler ve dilekler şöyle bir tutulsun. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Bu arada kanalıma destek veren, beğenisini ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Sizleri de destekleyenleriniz gani gani olsun diyelim. İlk kez rastlayanlar abone olup, beğeni yapıp, yorum atıp, zil sesini de tüm yaparsanız bütün videolarım sizlerle beraber olacaktır. <coughs> Evet, başlıyoruz sevgili akrepler. <coughs> Ufak tefek sağlık sorunlarınız olabilir. Sağlık sorunlarınız ile alakalı yani <coughs> birazcık düzelmeler olacak. Bazılarınızın kronikleşmiş rahatsızlığı da olabilir. Ne iyi ne kötü. Aynı tas aynı hamam devam eden. Üzüntülerden, sıkıntılardan ve streslerden kendinizi mümkün mertebe uzak tutacaksınız. Etrafınızda size bulaşmaya çalışan, kendi çapında böyle oynasın dursun birileri var gibi. Bırakın. Görmezden gelin, duymazdan gelin. Kendi haline at oynatsınlar, oynasınlar. Tırı vırı, tırıs gidecek, vırıs gelecek. Sana zarar vermeye çalışanlar asla başarılı olamayacak. Kendi kötü kalplerinin yansımaları onlara dönecek. Bu sefer de sizler ile alakalı değişik düşüncelere vakıf olabilirler. Ama herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi kim kim için ne düşünüyor ise karşılığını alacak. Oturmuş burada sanki dua eden de bir kişi görünüyor. Sanki gece gündüz sizin için dua eden, iyiliğiniz için olabilir. Ya da kötülükleri başınızdan sağmanız için. Yani 40 yabancı, 7 kat yabancıdan birçok faydalar geliyor bazılarınıza. Ama dostum dediğiniz, arkadaşım dediğiniz, yakınım dediğiniz ya da etrafınızdaki birilerden kalleşlik geliyor. Dört tarafın kalleşle çevrili sevgili Akrep Burcu. Dikkatli ol. Kendi kendinizi öyle bir yetiştirecek, öyle bir yetiştireceksiniz ki hiç bilmediğiniz, hiç görmediğiniz bir işte profesyonel olacak olarak çıktınız. Zaten bırakın bana faydanızın dokunduğunu, bana zararınız dokunmasın yeter diyorsunuz birilerine karşı da. Yani ben sizden fayda beklemiyorum, destek beklemiyorum. Zaten şu ana kadar da bana bir gıdım, bir miligram faydanız olmadı. Şu saatten sonra da olmasın diyor gibisiniz. Öyle bir çevreye, öyle bir etrafa, öyle bir yakınlara sahipsiniz ki Bırakın size faydaları olmaları, en büyük zararı onlar vermiş gibiler. Çok çok yabancılardan size kösteklik gelmemiş. Nerede tanıdığınız, tanışıklığınız yani olan birileri, merhabanız olan diyeyim, o kadar da şey yapmayayım. Onlardan büyük zararlar görmüş gibisiniz. Kimseye minnettarınız ya da eyvallahınız yok gibi. Size düşman olan birileri var. Onlara da çok büyük iyilikler yaptığınız için karşılarında, sizin karşınızda kendilerini ezgin hisseden, ezik hisseden, yaptığınız iyiliklerin altında bırakın teşekkür etmeyi ezilip kalan kişiler en büyük nankörlüğü ve kötülüğü size yapmış gibiler. Çünkü sizi gördükçe sizin onlara yaptığınız büyük iyilikler, kendi sıkıntılı durumları gözlerinin önünden film şeridi gibi geçmekte. Ama Allah bilsin diyor gibisiniz. Aynı zamanda Allah bildiği gibi yapsın dediğiniz kişiler de var. Evet, adınızda çift N harfi olabilir bazılarınızın. Maddi anlamda çıkışlarınız, yukarıya doğru çıkışlarınız olacak. Yalnızca sizlere uzak mesafeden bir yerden bir alım satım mı yapmak istediniz? Alım da olabilir, satım da olabilir. Noterlik, bir takım evraklar ile alakalı işleri ertelediğinizi görmekteyim. Hem iş hem gezi hem seyahat amaçlı gitmek istediğiniz bir yerde olabilir bazılarınız için. Bazılarınız da yanlış yatırım yapmamak adına birazcık bekleme enerjisinde gibisiniz. Böyle. Geçici süreliğine bir yere mi gideceksiniz? İşinizi bırakmak zorunda kalabilirsiniz ama güvendiğiniz birini işinizin başına geçirecek gibi gördüm sizleri. Şu an bulunduğunuz iş yerine birisi gelecek. Bu kişiyi sanki böyle o iş yerinde çalışansınız ama o iş yeri sizinmiş gibi. Ne biliyor iseniz hepsini öğreteceksiniz oraya faydalı olmak için. Sonunda ne mi olacak? Bu kişi sizin ekmeğinizle oynamaya kalkabilir. Son derece dikkatli olacaksınız. Dikkatli olursanız böyle bir sıkıntı olmayacak. Bir davetiye alacak gibisiniz yakın zamanda ama gidip gitmeme konusunda kararsızlıklarınız olabilir. Çünkü çok fazla yoğun ve tempolu çalıştığınız görülmekte. Bir çocuk mu bakıyorsunuz, torun mu bakıyorsunuz? 55 civarı olabilirsiniz. Bu yüzden de ertelediğiniz yerler var. Sanki ayağınız böyle, ayağınızın biri eve bağlı. Yapmış hataları, yapmış hataları şu anda sizi kaybetmekten ödü kopan birisi var. Sevgili Akrep Burcu hanımları ve beyleri. Bu bir dostunuz olabilir, arkadaşınız olabilir, iş yaptığınız biri olabilir, bilemiyorum ama sizin dostluğunuzu, arkadaşlığınızı ya da farklı bir kişi.
Böyle iki cihanda, iki elim yakasında dediğinizde kişiler görülmekte. Bir kişi değil bu. Birkaç kişiden bir zarar görmüşsünüz. Bir nusubetlik, bir kudubetlik, bir iftiralık durumlarda olabilir. Resmen ister para yüzünden ister maddi konularda iki elim iki cihanda da yakasında ya da yakalarında diyor gibisiniz. Asla. Resmen böyle canı cehenneme dediğiniz kişiler var. Derler ya cennet yüzü görmeyi bırak yani. Direkt olsun diyor gibisiniz. Çünkü çok fazla size sıkıntı vermiş gibiler. Yani siz güçlü olmasaydınız vay halinize. Sizin yerinizde başkası olsaydı çoktan yıkılmıştı. Esmer tenli koyu kumral bir yapınız olabilir. Sevinçli bir haber sonucunda bir kutlama yapacak gibisiniz. Sanki bir kız çocuğunuz olacak sevgili akrepler. Bir ikiz olma gibi durumlar olabilir. Bir kız bir erkek. Bir hamilelik görünüyor burada. Bir üç rakamı bir alt rakamı var. Bilemiyorum. Siz ya da karşınızdaki kişi 36 gün içinde bir sıkıntıdan, büyük bir sorundan halas olacak da diyebilirim. Hemen hemen akran olduğunuz bir kişi görünüyor. Bu yani bilemiyorum. Aynı boyda, aynı kiloda, yani denk gibisiniz. Böyle birinden size bir şaşırtıcı bir sürpriz ya da bir teklif gelebilir. Ama kızgınlığınız da var bu kişiye. Ya dediğim gibi böyle hemen hemen aynı suretlere sahip gibi gördüm. Belki kan bağınız var. Belki bir yakınınız da olabilir. Ya da bir iş kurma ile alakalı bir teklif mi gelecek? Artık bu kimisi. Size yakın oturan biri de olabilir. Boyu boyunuza, huyu huyunuza derler ya. Yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmeyen bir kişiyle de bir takışma, ufak bir sıkıntı ortadan kalkacak olarak görünmekte.
Dağlar tepeler kadar problemleriniz dolup taşsa dahi aşacaksınız. Çok farklı bir yapınız var. Bunu da herkes farkında. Çekemeyenleriniz de çok fazla. Durduk yere hasetlenen, durduk yere kuduran birileri var. Böyle sizden bir yaş ya da iki yaş küçük bir hemcinsinizden bir özür gelebilir size. Artık bu bir yakınınız mı? Aynı ortamı, aynı işi paylaştığınız bir kişi mi? 2 yaş ya da bilemiyorum 1-2 yaş gibi. Çok fazla küçük değil yani. Ya bir konuda bir vicdan muhakemesi yaşıyor bu kişi. Aynı iş yerinde size bir zararı mı dokundu? Ya da artık iş de olabilir, bir dostluk ya da bir yakınınız da olabilir. Birazcık bir duygusallık, bir gözyaşı olacak gibi. 2 kişi, 3 kişi bir konuşma yapacak olarak çıktınız. <laughs> İsminde I ya da İ harfi olan birilerine karşı dikkatli olacaksınız. Bay ya da bayan. Böyle birilerinden size pek hayır gelmiyor. Bu bir arkadaş, bir dost. O şekilde. Bilemiyorum, bir şekilde bir hasetlik, bir kıskançlık olabiliyor. Sizlerden çok çok büyük ya da çok çok küçük kişiler değil ama. Belki bir yaş büyük, belki bir yaş küçük derler ya. Kumral, sarıya çalar. 25-30'lu yaşlarda bir erkek sureti görünüyor. Buna karşı da dikkatli olun. Sanki yuvanızı yıkmak istiyor gibi ya da yuvanızın, hanenizin iyi gibi görünüp hanenizin parçalanması için uğraşan bir kişi görünüyor. Başkalarının emrinde bu.
Yani kötüye iyilik yapsan da anlamaz derler ya. Elinizden geldiği kadar birilerine iyilik yapıyorsunuz ama karşılığında kötülük buluyorsunuz. Bu yüzden bazen Allah-u Teala'ya isyan etmeyin. Biliyorsunuz, farkındasınız, bilincindesiniz. Ben bu insana iyilik yapıyorum ama neden kötülük görüyorum dediğinizi duyar gibiyim. Ama kötü her zaman kötüdür akrepler. Yani Allah bilsin. Sadece bu hafta başınıza bir takım sıkıntılar getirmek için uğraşan kişilere karşı dikkatli olacaksınız. Kısa boylu kilolu bir beyefendi suretine de dikkatli olun. Orta boylu biraz balinaya çalar bir hanımefendi sureti var. Buna karşı da uyanık olacaksınız. Kumral sarışına çalar 25-30 arasında bir erkek sureti de. Böyle işbirliği içerisinde olan kalleşler işbirliği yapmış gibi. Bunlara karşı bakın son derece uyanık olun. Hanene ateş düşürmek isteyen birileri var. Bunların topundan da kurtulursunuz aslında ama dediğim gibi Allah'a bırakıyorsunuz. Allah'ım ne zaman sen benim imtihanımı bitirirsen ben sana bıraktım diyor gibisiniz. Sabredin ama sabrınızın sonu kesinlikle selamet olacak sevgili Akrep Burcu hanımları ve beyleri. Bakalım <clears throat> kartlarımız sizlere haftanın enerjisi ile neler söyleyecek. Kısacık da bir kartlara bakalım. Bakın. Kesinlikle bekar olanlar kupa onlusu, yuva kurma, mutlu bir yuva, huzurlu bir yuva, sizinle evlenmek isteyen bir kişi etrafınızda evlenme teklifini yapmak için fırga fırga dolanıyor olarak görülmekte. Her konuda ama her konuda güç, kudret <clears throat> sizlerle beraber olacak. Fincanınızla bağdaştırdığım kadarıyla söylüyorum. Sizlerle boşuna uğraşıyorlar. Sizlerle uğraşmaktan yakında çarpılacaklar, haberleri yok. Ondan sonracıma Akrep Burcu erkeği bana onu yaptı. Pok yaptı sana. Sana hiçbir halt etmedi. Sen kendisi noktanda kendini vurdun. Her şeyi de söyleyemiyorum. Videolar kısıtlanıyor, az izleniyor. YouTube göstermiyor. Aman işte abone olanlar, üye olanlar izliyor bir şekilde. Neyse, sizinle uğraşanlar boşuna uğraşıyor. Bunu ne zaman fark edecekler bilmiyorum. Yani onların boynuna <laughs> tasmayı takar sürüklersiniz de işte güç, kudret sizde olacak. Allah-u Teala. Ama bunlar size neden uğraşıyor biliyor musunuz? Akrep canlar, beyler, bayanlar.
Hanımlar, beyler, her neyse. Bunlar bir aslanı devirmeye çalışıyorlar. Aslan bir kükrer ise kaçacak delik bile bulamayacaklar. Boşuna dememişler. Aslanı bırakın ininde uyusun, rahat etsin. İninden eğer bir çıkarsa, bir kükrerse kaçışacak yer bile bulamazsınız. Toplaşıp toplaşıp sizi konuşan kişiler, siz eğer o dilinizi, o ağzınızı bir açarsanız bir daha bir araya gelecek yüz bulamazlar kendilerinde. Sizler durağanlık enerjisindesiniz. Aslan kadar kudret, güç sahibi Allah-u Teala size bu gücü, kudreti verse dahi bekliyorsunuz. Ne zaman halas olacaksınız? Ne zaman imtihanınız bitecek? Ne zaman durduk yere kuduranlar kudurukluklarıyla bir kenarda duracaklar? Hiç yok yere size hasetlenen, hiç yok yere size sizin gibi olamadıkları için ve birçok konuda dediğim gibi birilerine faydanız dokunduğu için kendinizi size ezgin hisseden insanlar tarafından çok fazla kötülük görmüşsünüz. Bırakın teşekkürü ama bakın Allah-u Teala size verip veriştirecek. Yürü ya kulum diyecek bakın. Allah sana yürü ya kulum diyecek. Her konuda ama her konuda ard arda müjdeler, olumlamalar alacaksınız. Sizlerin kötü olmanız için, kötü işlere başvurmanız için, kötü bir takım iş ve kariyer anlamında ve her konuda sizi yanıltıp bir takım olumsuz yollara başvurmanız için uğraşanlarınız o kadar çok fazla olmuş ki. Ama yanılmayacaksınız. Yüce Yaratan sizleri asla yanıltmayacak. Hanenden istedikleri kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar. Mutluluk eksik olmayacak. Dediğim gibi her zaman bunu söylüyorum. Kul plan yapar, yaratan kahkahalarla güler. Ben varım o kulumun yanında. Sizler 4 kişi 5 kişi değil, 4 milyon kişi, 4 milyon ordu dahi birleşseniz Akrep Burcu hanımını ya da beyini pok yenersiniz. Ben böyle diyorum diye de gene de başıboş davranmayın. Etrafınızdaki çakallara, kalleşlere bir bakın akrepler. Sizin iyiliğiniz için mi yanınızdalar? Size gerçekten mi canı gönülden, canı yürekten gülümsüyorlar? Yoksa içlerinde bir hasetlik, bir kıskançlık, size karşı bir kin, bir adavet, bir husumet, bir düşmanlık mı var?
Kötü amaçla yanınıza yaklaşan kişilere karşı uyanık olacaksınız. Ama kötü de davranmayın. Siz her zaman iyi davranın. Bırakın saf desinler. Biz kötülük düşünüyoruz. Bizim amacımız farklı ama bu bize hala iyi davranıyor desinler. Ne derlerse desinler. İyilikten maraz doğabilir ama sizler gene vazgeçmeyin. Yaratan elbet size hak ettiğinizi verecek. Öyle de olacak. Bakın. Huzur, mutluluk. O kadar güzel kartlar geldi ki. Çok büyük bir mutluluk sizleri bekliyor olacak. Harika havadisler, bomba havadisler ve bomba haberler sizlere geliyor. Sevgili akrepler, daha ne olsun? Barışmalar, kırgınlıkların bitmesi, kupa uşağı demek bize. Sosyal çevremizde iş, kariyer ne olursa olsun size kötülük yapan, böyle en büyük kötülüğü yapan birilerine karşı bile böyle iyilik besliyor gibisiniz. Öyle de olacaksınız. Yani evet sevgili Akrep Burcu hanımları ve beyleri. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Her şey gönlünüzce olsun. Bay bay.